Oyuna gelmeye çalışıyoruz ama biraz biletleri bulmakta zorlanıyoruz. 2 gün olması da zor çünkü zor bulduk. Yani 3 gündü onda bile zor buluyorduk da biletleri yakalamak biraz zor oluyor ama güzel. Alarm kurarak alıyoruz. Saat ve günü ayarlıyoruz. Ve sürekli sayfayı yeniliyoruz. Devlet tiyatroları da hem güzel oyunlar geliyor. Kombine biletler de olabilir yani. Onu da istiyoruz. Nasıl olsa her oyuna gelen kesim var.
Ay, kesinlikle çok mutluyuz. Yani biz Edirneliler için çok büyük bir nimet. Ya benim arkadaşımın <laughs> sayesinde sağ olsun. <laughs> O gerçekten hızlı bir şekilde alıyor. Genelde o takip ediyor. Sürekli bakıyoruz aslında.
Keyifli bir zaman geçireceğiz diye düşünüyorum. Kesinlikle öyle. Saat kurup evet dediğiniz gibi sürekli takipte olup almak için böyle mücadele. Geçen sene biz de aynı şeyleri yaşamıştık. Ama bu defa şans yüzümüze güldü. Arkadaşımdan iki bilet aldım. Tuğçe arkadaşıma da teşekkür ediyorum buradan.
Başardım anne. Başardım. Sonunda başardım. Ben de babamın öldüğü ertesi günü. Evet. Hayır, hayır. Ben böyle atla atla sırtlıyordum adam. <laughs> Böyle. Aslında her yerinde gülmeye başladım. <laughs> Böyle. Irkçı muamelesi mi dedi? İşte böyle döve döve size gülüyorum. Nasıl bağırıyor? Babama bir baktım. Babam yılbaşı ağacı gibi ışıldıyor adam ya, aşırı mutlu. Kupa gelir lan, kupa gelir.